Herkese merhaba çocuklar. Bugünkü projemiz Flappy Bird. Oyunu tasarladım. Sahnelerini, kuklalarını siz de videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Hemen oyunumu başlatıyorum. Boşluk tuşuyla kuşun yükselmesini sağlıyorum çocuklar. Klavyeden boşluk tuşuna basacağım. Yandım. Denemek için tekrar başla diyor. Yine yandım çocuklar. Yine yandım. Ya ben bu oyunda sanırsam birazcık kötüyüm. Evet. Gördüğünüz gibi şekiller, yani bu engeller rastgele geliyor çocuklar. Bir aşağıda, bir yukarıda, bir ortada geliyorlar. Bunu biz kodumuzla ayarlıyoruz. Daha sonra bir hatta bakalım birlikte. Engele diyorum ki bakalım rastgele bir kılıkla geliyor. Başlangıç noktasına gidiyor. Buraya kadar gelip sürekli olarak tekrar başa gidip yeni bir kılığa geçiyor. Bu rastgele oluyor. Kuşun kodlarına bakalım. Kuşumuz kılık değiştirme var. Eğer boşluk tuşuna basılırsa ya da basılmazsa ya da engele çarptığında gibi kodlarımız var. Arkada çalan bir müzik var. Şimdi hep beraber yeni bir proje açalım ve uygulamamızı yapmaya başlayalım. Evet çocuklar, yeni bir proje açtım. Kedimi siliyorum. Direkt sahnemi ekliyorum. Bir dekor seçten Blue Sky'ı ekledim. Daha sonra kukla yüklüyorum. Sizler de bu videonun altındaki linkten bu iki tane kuklama ulaşabilirsiniz. Diğer kuklamı yüklüyorum. Engelimi yüklüyorum. Engelimi de yükledim. Şimdi önce kuşun büyüklüğünü yapalım. Kuşun büyüklüğü 10 çocuklar. Kuşun büyüklüğü 10. Engelimin büyüklüğü 215. Tamam. Şimdi engelimdeyken kostümlere geldim. Ve bunu diyorum ki vektöre dönüştür diyorum. Buradan okuma tıkladım. Tek yapmam gereken önce şunun ismini değiştireyim. 1 yaptım. Daha sonra sağ tık kopyasını çıkar. Sağ tık kopyasını çıkar. Kendisi 2 ve 3 olarak isimlendirildi direkt. 2'ye geldim. Bunu 2'ye geldim. Bunu birazcık aşağıya indirdim. Bakıyorum burada boşluk oldu. O yüzden yukarı çıkarıyorum. Boşluğum gitti. Tamam. Üçüncü kuklama geldim. Bu sefer de yukarı çıkarıyorum. Bakıyorum altta boşluk olmayacak kadar. Şu an biraz boşluk oldu. O yüzden az bir şey aşağı indiriyorum.
Tamam. Şu an 3 tane kostüm engelim tamam çocuklar. Bakın bu kostümdeyken yukarıda, buradayken aşağıda, buradayken ortadan geçiş alanı oluyor. Fark ettiniz mi? Şimdi koda geçebilirim. Önce engelimin kodundan başlıyorum. Çok az bir kodu var. Anlatıyorum. Engelimiz ne olacak çocuklar? Engelimiz buradan başlayacak. Böyle gelecek. Buradan sonra tekrardan buraya gelecek. Ve rastgele bir kostüme geçecek. O zaman diyorum ki benim engelim oyun başladığında sürekli olarak bir hareket yapacak. Sürekli tekrarla diyorum. Sürekli olarak ne yapacaktı çocuklar? Şurayı da küçülteyim. Kod alanım büyüsün. Engelim rastgele bir kılığa geçecek. Kılık isimleri neydi? 1, 2, 3'tü. O zaman operatörlerden 1 ile 3 arasından bir sayı seçip o kostüme geçmesi lazım. Kostüm hangi sekmededir? Evet, görünümde. Görünüme tıkladım. Kılığına geçsin. Hangi kılığa demiştik? 1 ile 3 arasına rastgele bir kılığa geçsin. Engelimizin buradaki konumu hareketten diyorum ki x 205'e y 20. Bakıyorum. Şu an sürekli konum sürekli yaptık ya, sürekli olarak kılık değiştiriyor çocuklar. Buradan da büyüteyim. Tamam. Engelimi baştan başlattım. Şimdi o engelimin oradan buraya gelmesi lazım, değil mi? Engelimi buraya koyduğumda yeni kodlarına bakıyorum. Eksi 264'e eksi 26. O zaman diyorum ki hareketten şu kadar saniyede şu kadar konuma gitsin. 3 saniyede gitsin. Çok hızlı olmasın. Burası 20 ise buranın da 20 olması lazım çocuklar. Bakıyorum. Evet, süper. Yine aynı taraftan geldi. Bu sefer aşağıdan geldi gördüğünüz gibi. Yine aşağıdan geldi. Yukarıdan. Bu da ortadan. Engelimiz tamam çocuklar. Rastgele olarak geliyor. Bunda hiçbir sorun yok. Bir de tamam, onu sonra anlatırız. Hani Flappy Bird'de şey var ya çocuklar. Kaç tane engel geçtiyse onu sayıyor. Onu hep birlikte en sonda yaparız. Flappy Bird'e geldim. Şimdi kuşumun kodlarını yazıyorum. Kuşumuzda da Önce oyun başladığında ben şöyle yapmıştım çocuklar. Kuşu engele çarptığında şuraya bir kırmızı çarpma simgesi koymuştum. Kopyasını çıkartayım. Flappy Bird çarpma yazayım. Buradan şunu yapmıştım. Çizgiye tıklamıştım. Çizginin rengini kırmızı yaptım. Şunun burasına böyle çizgi çekerek sanki çarpmış gibi bir süsü verdim. Eğer engele çarparsa bu kılığa geçmesini sağladım. Hep beraber bunu çizelim. Şöyle çarpmış gibi bir süs verdim. Buna da çarpma kılığına geç dedim. O zaman bizim kuşumuz arkada kalmış. Oyun ilk başladığında kuşumuz oyun ilk başladığında normal kılığa geçmesi gerekiyor. Çarpma kılığına değil. Daha sonra boyutunu 10 ayarladık ya. Bir de bunu kodla da yapalım. Boyutunu %10'u ayarlasın. Tamam. Daha sonra ne yapacağız? Ve oyunda gözüksün. Yandığında gizlen diyebiliriz. O yüzden biz yine de kodumuzu garantiye alıyoruz. Diyoruz ki göster. Oyun başladığında gözüksün. Kuşumuzun oyuna başladığı konum tam olarak şurası olsun. Ortada. Y0 hareketten şu konumuna gitsin oyun başladığında. Eksi 225 olsun. Y'miz de 0 olsun. Oyuna buradan başlasın. Bakıyorum. Tam ortadan başlasın. Daha sonra gelelim. Kuşumuz ne yapacak çocuklar? Oyun boyunca boşluk tuşuna bastığımızda yukarı çıkacak. Basmadığımızda ne olacak? Hep aşağıya iniyordu. Yani kuşumuz eğer bir tuşa basılı değilse aşağı inecek. Eğer boşluk tuşuna basarsak da yukarı çıkacak. Peki yukarı aşağı gitmek harekette hangi komutlarla ilgili? X mi Y mi? Tabii ki Y. Neydi? Yukarı aşağı konumlarını, hareketlerini Y ekseninde yani Y koordinatında yapıyorduk. O zaman diyeceğim ki oyun süresince sürekli olarak eğer boşluk tuşuna basılırsa yukarı çıkacak, basılı değilse aşağı inecek. O zaman bunu kullanalım. Bakın, eğer algılamadan boşluk tuşuna basılıysa yukarı çıksın, değilse de aşağı insin. O zaman kodluyorum çocuklar. Boşluk tuşuna basılırsa hareketten Y konumunu kaç değiştirsin? 3 olsun. Çok zıplamasın. Çok zıplarsa bu aradan geçerken yanar çocuklar. Basılı değilse de hep aşağı indirecek ya. O zaman aşağı indirme konumu da eksiliydi. Eksi 3. Bakın Ama burada uçma gibi yapmadık. Yani hani şu an çalışıyor ama kuşumuzun kafasını yukarı aşağı yapıyorduk ya. Biraz da onu yapalım. Onu da şöyle yapıyoruz. Eğer yukarı giderse kuşumuzun yukarı doğru bakması lazım. Doğru değil mi? Sanki yukarı uçuyormuş gibi. O zaman diyorum ki hareketten yönüne yönelsin. Şöyle yukarı doğru yönelsin. Aşağı doğru düşerken de aşağı doğru yönelsin. Tıkladım. Ne tarafa doğru? Şöyle yönelsin. Başlıyorum. Bakın. Aşağı yöneliyor, yukarı çıkıyor. Gördünüz mü şimdi? Uçma efektini de vermiş olduk çocuklar. Ve oyun güzel gidiyor. Daha yanmayı yapmadık. Peki. Hareketi yaptık. Uçmasını yaptık. Eğer bizim kuşumuz bu engele, ismi de engel, engele çarparsa ne olacak? Yanacak. Hemen diyorum ki oyun süresince eğer hemen bu alta koyuyorum çocuklar. Eğer değerse engele, değmek algılamanın içindeydi. Değiyor mu? Neye değiyor mu? Engele değiyor mu? Engele değiyorsa kuşumuz çarpmış olacak. Çarpma kılığı yapmıştık değil mi? Görünümden, pardon çocuklar, burada çarpma kılığına geçsin. Bu arada çarptığında ben bir ses vermiştim. Böyle bir çarpma sesi koymuştum. O zaman seslere gidiyorum. Ses seç diyorum. Çarpma sesini şu olarak belirlemiştim. Bakın. Bunu ekliyorum. Buraya da diyorum ki ses komutlarından şu sesini çalsın. Bakalım. Çarpıyorum. Gördüğünüz gibi çarptığında sesim oldu ve yanma kılığına geçtim. Bir de şimdi bizim kuşumuz yandığında diyecek ki tekrar denemek için yeşil bayrağı tıkla. O zaman görünümden diyorum ki 2 saniye boyunca desin ki tekrar denemek için yeşil bayrağı tıkla desin. Ve yandığı için kontrolden hepsini durduralım çocuklar. Durdur tümü. Bakalım.
Gördüğünüz gibi normal doğru kılıkla başladı. Geçiyorum yanlarından. Yanayım bir. Yandım, sesim geldi. Yeşil bayrağı tıkla. Ve böyle yandım, durdu oyun. Şimdi çocuklar, bir de arkaya müzik ekleyecektik. Hemen isterseniz müziği kuşa ekleyin, isterseniz engele ekleyin, isterseniz dekora ekleyin. Fark etmiyor. Engele ekleyelim birlikte. Oyun başladığında arkada sürekli olarak bir müzik çalsın. Arkada sürekli olarak müzik çalsın. O zaman seslerden bir ses ekliyorum. Sesimiz, ya ben klasik piyanoyu ekledim. Bu size kalmış. Koda geldim. Bitene kadar çalsın ama sesi çok yüksek çıkmasın diye ben ses şiddetini değiştirdim. Ses şiddetini %20 yaptım. Birazcık düşük olsun diye. %10 da yapabilirim. Buradaki müzik de size kalmış çocuklar. Peki, dedim ki şu an oyunum çalışıyor. Bir oynayayım. Bu arada kanat sesi de koyabilirsiniz çocuklar. Her boşluk tuşuna bastığımızda dın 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 diye bir ses çıkabilir. Ya da her engeli geçtiğimizde. Bakın arkada müziğim de hep çalıyor. Yanayım. Yandım, ses çıktı. Ve oyunum durdu. Şimdi çocuklar, puanlamayı nasıl yapabilirim? Bu kuş nasıl puan kazanıyordu Flappy Bird? Her bir engeli geçtiğinde bir puan kazanıyordu, değil mi? Engeli geçtiğinde bir puan artıyor. O zaman benim engelim şimdi buradan geldi geldi gitti. Kuş demek ki geçti ki engel buraya geldi. Kuş ikinciyi geçti, engel buraya geldi. O zaman şurada engel her başa gittiğinde bir puan artması lazım. Doğru değil mi? Hemen bir değişkenden puan değişkenimizi oluşturalım. Bir değişken oluştur. Puan diyorum çocuklar. Oyun ilk başladığında puanım 0 olacak, değil mi? O zaman oyun başladığında değişkenimi 0'a ayarlasın. Sürekli tekrarın içine koymadım çocuklar. Şurada da bu engelin hareketiydi. Engel her başa geldiğinde Flappy Bird engeli bir kere geçmiş demektir. O zaman diyorum ki buraya da her başa geldiğinde bir kadar değiştiriyorum. Bakalım çocuklar. Bakın. Olmadı. Yandım. Bir saniye. Neden olmadı? Çünkü değişken. Çünkü değişken. Bakın birlikte yani hata yaptım ama hemen hatamı buldum. Puan diye değişken oluşturduk. Burada puanı gösterdik. Burada ismine puan demeyi unutmuşuz. Başlıyorum tekrardan.
Bakın 1. İkinci engelimi geçtim. Üçüncüyü geçtim. Dördüncüde yanacağım. Eğer ki biz burada yanma komutunda şunu kullanmayıp, yani yandığını belirtmeden durdursak burada bir tane daha artmayacaktı. Başlıyorum. Bakın şimdi. 1, 2, konuşturmaya gerek yok aslında. 3, yanacağım çocuklar. İzleyin. Yandığım gibi duruyor. Yandığım gibi durdu ve puanım 3'te kaldı. Şu an doğru oldu. Hani burada tekrar yeşil bayrağı tıklamasını belirtmek için bir şey yapabiliriz. Ama tümünü durdurduktan sonra da diğer kodlar çalışmıyor. Uygulamamız bu şekilde çocuklar. Siz de puanı ekleyebilirsiniz. Sizlerden de yaptığınızda video çekip bana göndermenizi çok isterim. Kendinize iyi bakın.